Merhabalar, bugün size AutoOn tuşunun nasıl kullanıldığıyla alakalı bilgi vermek istiyorum. Çünkü müşteriler genelde karıştırıyorlar hand-on motorun nasıl kullanıldığıyla alakalı, nasıl start verip nasıl referans gönderildiğiyle alakalı. Şimdi bu örnekte AutoOn tuşuna bastığımız zaman start stop vermek gerekli mi, referansı nereden veriyoruz, bu bilgileri paylaşmak istiyorum. AutoOn tuşuna bastığımız zaman, şu an ben AutoOn modundayım. Şu sağ üst köşeye aldığım değer ise analog input değeri. 3-10 parametresinde 0. bitte ise %50'lik bir referans veriyorum. Şu an cihazımı aslında AutoOn tuşunda olduğu için start vererek çalıştırabilirim. Çalıştırdığım zamansa %50'lik referans, yani 25 Hz'e dönmesi gerekiyor. Deneyelim. Evet, şu anda 25 Hz'de dönüyor. Çünkü sabit hız olarak 3-10 parametresinin 0. bitinde %50 referans verdim. Şimdi biraz da analog input üstünden referansımızı artıralım. Üstüne ekleyerek devam edecek. Gördüğünüz gibi çıkış referansını artırıyor. Burada AutoOn'un hand-on'dan farkı az önce de bahsettiğim gibi start vermeniz ve referansı da analog input'tan, sabit hızdan ya da haberleşme üstünden vermeniz gerekli. Çünkü hand-on'la karıştırılıyor. Bu önemli bir nokta. Bunu özellikle bahsetmek için bir video çekmek istedim. Sonraki videoda görüşmek üzere.